Partilerin gençlik organlarını siyasi partilerin bekleme odası gibi görenler gençliğe güvenmeyenlerdir. Biz sizleri yedek kulübesinde değil, ilk on birde görmek istiyoruz. Gençler, şartlar ne olursa olsun kendiniz için, dünya için, insanlık için ideallerinizi yitirmeyin. Unutmayın ki ideallerini yitirenler benliklerini de yitirirler. Ak gençlik her bir ferdi benim olmadığım yerde kimse yoktur fikriyle sorumluluk üstlenen bir gençliktir. Ak gençlik zaman bendedir ve mekan bana emanettir şuuruyla hareket eden bir gençliktir. Genciz. Çünkü Türkiye ile ilgili rüyalarımız var. Yarınlara dair büyük heyecanımız var. Genciz. Çünkü tüm milletimize yetecek kadar sevgimiz, ülkemizi ayağa kaldıracak kadar sevdamız var. AK Parti siyasetine kattığınız soluk ve heyecandan dolayı, memleket meselelerine duyduğunuz ilgi ve alakadan dolayı sizleri kutluyorum. Sizler siyasete gerginlik yerine heyecanı, kavga yerine kardeşliği taşıdınız. Gençlik kollarından siyasete başlayan biri olarak sizlerin bu ülkeye ne kadar büyük bir katkıda bulunabileceğinizi çok iyi biliyorum.